Merhaba hanımlar, Oyuncak Sepetim kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde bardak altlığıyla hazırladım. Kumaşları kestim, onu büyüklüğünce. Böyle içlerini elyaf doldurup yuvarlak toplar hazırladım. Bunlardan şimdi tırtıl yapacağız. altı tane olacak gövde bölümü, kafasının olacağı bölümü bardak altlığından biraz daha büyük kestim. Ters yüzünü kullanacağız. Bu şekilde tel alıyoruz. Sonra içine elyaf doldurup bu şekle getireceğiz. Etrafından tel aldıktan sonra şimdi içine elyafla dolduracağız. Kafasını büzdürerek hazırlayacağız. Bu kadar elyaf yeterli. İğnemizi koparmamıştık zaten. Şu şekilde dikerek daha sağlam hale getirelim. Şimdi gözlerini dikelim tırtılımızın.
Gözlerimizi diktikten sonra şimdi ağzını yapacağız siyah ipi takıp. Şimdi tırtılımızın ağzını yapacağız. Tırtılımı ben küçük hazırladım. Kızım çalışma masasına süs olarak koymak istedi. Siz daha büyük yapıp yatakların üstüne süs yastığı olarak da yapabilirsiniz. Yüzünü yaptıktan sonra gövdelerini yapıştıracağız. Videomuza da bir misafirimiz geldi, kuşumuz. Merak ediyor tabii ne yaptığımızı. Kaş yapmayı düşünmüştüm ama yapmayacağım sanırım. Böyle daha sevimli görünüyor. Ayaklarını da keçeden bu şekilde on iki tane hazırlamıştım. altı tane gövdemiz var. Yine aynı renk keçeden iki tane de anten hazırlamıştım. Şimdi yapıştırmaya başlayalım. İsterseniz dikebilirsiniz. Ben pratik olsun diye şimdi videomda silikonla yapıştıracağım. Bu şekilde bütün vücut parçalarını yapıştırdıktan sonra tırtılımızın antenlerini kafasını yapıştıralım.
Fiyongunu da yapıştırıp ayaklarımın yapımına geçelim. Ayaklarımızı yapıştırırken aynı hizaya yapıştırmaya dikkat edelim. Evet, ayaklarını da yapıştırdıktan sonra tırtılımızın yapımını tamamladık. İnşallah tırtılımızı beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.